Yusuf aşıktı. Bir gün konağının önünden geçerken gördüğü Yasemen'e vurulmuştu. Sık sık gidiyor, gizlice Yasemen'i seyrediyordu. Yasemen de bu yakışıklı gence gönül vermişti. Lakin talihin ne acı bir tecellisidir ki Yasemen Halit Süfyan'ın kızıydı. Halit şimdi vezir olmuştu. Evlenmiş, karısı ölünce de bütün sevgisini, bütün muhabbetini kızına vermişti.
Haberin var mı? Yetişin! Yetişin, gebertin!
Sakın kaçırmayın onu! Yakalayın! Bre köpek, ecelini arama! Saldırın, parçalayın!
Siz binaya doğru kaçın. Çabuk olun! Hadi hadi içeriye girin!
Kaçırmayın!
Çabuk kendinize saklanacak bir yer arayın.
Yüklenin! Daha hızlı!
Sağlam bir kapı değil, vaktimiz yok.
Ben halifemiz Abdülvelid'in karısı Gülnaz Sultan'ım.
O sultanım...
Kurtarıcımı tanımak isterim. Kimsin?
Eba Mahmud'un oğlu Yusuf kulunuz.
Yerin neresidir?
Sahra Yıldızlarında kalmaktayım. Durmayın, hadi kaçın!
Yüklenin! Kırın kapıyı!
Şunu da alın, siz arka kapıdan gidin.
Ya sen?
Ben vakit kazanmak için onları oyalayacağım, hadi. Çabuk!
Kırın, kırın! Yüklenin sersemler! Yakalayın, gebertin şunu! Kaçıyor, tutun! Elime geçecek elbet. Aç yılanlara atacağım o köpeği!